Merhaba. Ee, şimdi de e, Setup Activity class'ımızın içinde onResume ve onPause metotlarını yazacağım. Hemen generate diyoruz. Override onResume. OnResume ile yine burada olmasını istemiyorum. Sıkıntı yok. Tam buraya generate override metot onResume alıyoruz buradan ve override'imiz kaldı. Buraya alıyorum. Override'ımızı yapalım. Override anotasyonu yeri bura değil de burası olması daha uygun. On post resume gelmiş. On resume yaptık. Ee, şimdi biz verilerimizi e, şeye kaydetme, içeriye kaydetme. Yani shared preferences'taki verileri içeriye alacağız. E, o yüzden bir alt limit değer eşittir shared alt değerin içine set text diyoruz. E, neyi set text etsin? E, bizim shared'daki verilerimizi, yani e, shared'daki verilerimizi biz e, integer olarak tuttuğumuz için strings nokta value of içine shared pref nokta alt limit. Aynı şeyi üst limit için yapıyorum. Üst limit değerimizin içini güncelliyoruz yani. Yine integer olarak tutulan veriyi string'e çevirmemiz gerekiyor. Value of shared pref hangi değer? Üst limit değeri. Bunu aldık. Peki biz programımız durduğunda ne olsun istiyoruz? Ee, kaydetmesini istiyoruz. Bunun için yine bir generate ve override metodu. Evet, durdurmak demek yani on pause etmek demek. On pause da açtık. Ee, ne yapsın? Save.
Hangi save yapacaktı? Hemen shared pref'imizi açıyoruz. Set save value. Diyoruz ki save value yap. Nerede şeyimiz? Save value yap. Shared pref nokta save value yapması lazım. Evet. Bu şekilde kaydetme işlemini yapıyoruz. Ee, şimdi main activity'mize gelelim. Ee, alt limit ve üst limit kısmını yaptım. Hatta programı çalıştıralım. Bir sıkıntı var mı diye bakalım. Açılış sayfası geldi. Değerlerimiz geldi. Arttırıp azaltıyor. Ayarlar kısmına bastığımızda sayfaya geçiyor. Mesela alt kısmı da üst tarafa bağlamışız. Bu yüzden aşağıdaki butonlar da aynı işlemi görüyor. Hemen ona bakalım. Setup Activity'de üst limiti azaltımız, üst limit arttırımız, alt limit, alt limit, alt limit, üst limit, üst limit. Text atarken bir hata mı yaptık? Yok. Veya burada mı bir hata yaptık? I D'lerde I D'lerini kontrol edelim. Ee, evet. Yok. Alt limit, üst limit dedik. Üst limit değer, alt limit değer yaptık. Ama ikisi de aynı şekilde işlem yapıyor. Bir daha bakalım. Nerede sıkıntı var? Programı durduralım ve kapatalım. Tekrardan bir kontrol edelim. Butonlarımızın tanımlamalarını yaptık. E, alt limit azalt butonuna basıldığında e, shared value'den alt limit gelecek. Bir azaltılacak ve tekrardan alt limit değerine tanımlanacak. Aynı şekilde alt limiti arttırdı da alt limit arttırılacak ve alt limit değerine gidecek. Üst limit azaltına bastığında üst limiti alacak ve alt limit değeri atacak. Aldık. Burayı Üst limit değer olarak yazıyoruz. Aynı şekilde burayı da üst limit değer olarak yazıyoruz. Gözümden kaçmış. Şimdi tekrardan kontrol ediyorum. Arttırma ve azaltma. En son program nerede kaldıysa aynı yerden devam ediyor. Alt limiti azaltıp arttırma. Üst limiti arttırıp azaltma. Buralarda alt limit ve üst limit yazan textler koyalım birazdan. Şimdi main activity'ye gelelim. Şu an çünkü sadece çalışıyor ancak main activity'yi etkilemiyor. Ee, arttırma butonu, azaltma butonu. Diyelim ki if eğer bizim e, counter'ımızın değeri, yani shared pref counter'ın değeri nereden küçük olursa alt limitten. E, emülatörü kapatalım. Nokta alt limitten yüksek olduğu sürece çalıştırsın. Yani sayacın değeri alt değerden yüksek olduğu sürece azaltma işlemini yapsın. Aksi takdirde ise ne yapsın? Şu an bir şey, evet, aksi takdirde ise bizim değerimizi, yani shared pref'in değeri ya da direkt value'nun değeri yazalım. Şu şekilde value set text'i buraya koyalım. Ve sürece counter'ın değerini yazsın. Aksi takdirde ise shared pref'in counter'ı yerine alt limit değerini yazsın. Ee, ünlemden dolayı bir hata aldık muhtemelen. Ünlem diyorum. Süslü parantez hatası aldık. Bu şekilde. Hemen bunu deneyelim bir tane.
Programımız çalıştı. Arttırma, azaltma. Şimdi ayarlar kısmına gelelim. Alt limitimiz sıfır. Alt limitimizi beş yapalım ve geri gidelim. Hatta bir pause yapmasına müsaade edelim. Counter app diyelim. Aşağı indiğimizde aşağı hala iniyoruz. Şu an sıfır hala uygulamamız çalışıyor. Ayarlara baktığımızda alt limitimiz, burası üst limit olduğunu şu an hatırladım. Alt limitimizi beş yapalım. Üst limitimiz burasıydı. Burada bir hata oldu. Ee, üst limite ise yirmi diyelim. Şimdi geri yapalım. Çıkıyoruz. Aşağı indiğimizde altıda kalıyor. İleri gitmiyor. E, şu an yukarı çıkma için bir fonksiyon yazmadık. Hemen onu da yazalım. Eğer bizim shared prefer counter'ımızın değeri neden küçük olduğu sürece üst limitten nokta üst limitten küçük olduğu sürece counter değerini bir arttırsın. Aynı şekilde de counter değerini value olarak atsın. Yani süslü parantezlerimizi koyalım. Bir hata almamak için. Aksinde ise bizim value nokta set text'imizin değeri ne olsun? String nokta value of diyoruz. Shared da alt limit. Alt limit mi? Üst limit. Üst limit olarak anlasın ve üst limitin üstüne çıkmasın. Tekrardan bir de üst limiti deneyelim. Açıldı. Şu an artmıyor. Büyük ihtimalle ayarlarda bir sıkıntı. Ayarlarda e, üst limitte altı, alt limitte altı oldu. Üst limitin altı olmasının sebebi büyük ihtimalle e, şeride kaydederken yanlışlıkla üst limit yazdık. Şu an üst limite bir e, yirmi değerini girelim ve geri yapalım. E, uygulamadan çıkıp tekrar girmemiz gerekiyor.
Hatta yeniden biz program başlatalım. Çünkü hala programı kapatmamış olabiliyor. Ayarlara baktığımızda hala altıda kaldı. Kontrol edelim. Üst limit, alt limit sıkıntı olmaması lazım. Geri gittiğimizde altıda iniyor. Üste çıkarken de on üçte kalıyor. Tamam. Ee, şimdi hemen o setup activity'de doğru mu tanımladığımıza bakalım kayıtları. Alt limit değer ve üst limit değeri doğru bir şekilde tanımladık. Bir sıkıntı yok. Şimdi setup activity'de bir de bizim şeylerimiz olacak. Switch'lerimiz olacak. Bu switch'ler e, alt limite veya üst limite ulaşıldığında e, bildirim sesi ve ya titreşim. Bu ikisinin ayarını açacağız şimdi. Programımızı kapatalım. Emülatörümüzü kapatalım. Şimdi birinci switch. Birinci switch'imizin I D'si sound olsun. Refactor. Text'i ise ses olsun. İkinci switch'imizin I D'si titresim olsun. Text'i ise titreşim yapalım. Bu ikisini de yaptık. Şimdi bunları setup activity'de tanımlamalıyız. Switch olarak sound ve titreşim. Aynı şekilde aşağıdan tanımlamalarını da yapıyoruz. Sound eşittir. Bunlar neydi? Birer switch'ti. Find view by I D nokta. Bu bir sound. Aynı şekilde titreşimi de yapalım. Titreşim de bir switch. Find view by I D ve I D nokta titreşim.
Ee, buradaki tanımlamalarını yaptık. Ayarlar kısmında. Aynı şekilde buradan birer tane şey vereceğiz ama Shared'da bir değerleri yok. O yüzden burada public, bunların boolean olması gerekiyor. Boolean sound, public titreşim ve public boolean titreşim, titreşim tanımlamalarını yaptık. Şimdi birer tane key verelim. String final bir string key veriyorum. Ee, key sound olsun bu. Direkt sound yazıyorum. Diğeri ise titreşim yapalım. Key titreşim yapıyorum. Ondan sonra burada bir tanımlama yapmamıza gerek yok. Instant. Burada bir temel değer verelim. Sound'umuza get boolean key sound. İlk olarak değeri true olsun. Shared get boolean key titreşim. Bunun değeri ise, bu da değeri true olsun. X de true olarak gelsin. E, kaydetme işlemlerini yapalım. Editor nokta e, put boolean, yine key değerlerini giriyoruz. Key sound'un değeri buradaki sound olacak. Aynı şekilde titreşimin değeri de buradaki titreşim değeri olacak.
Titreşim değeri yaptık. E, setup activity'de buradaki rhythm tanımlamalarını da yapalım. Ondan sonra geçelim. E, alt limit değer dedik değişken olarak. Bunlara ne demiştik? Sound ve titreşim demiştik. Sound nokta set checked diyoruz. E, bunlar bir checked değeri olduğu için e, shared nokta sound. Aynı şekilde titreşime de set checked diyoruz. Bu da bir boolean değer. Bunlarda sıkıntı yok. Kaydetme işlemlerini yaptık. Bunları setup activity'de ayarlamalarını yaptık. Video süresi uzun olmaması için bir sonraki konuyu bağlama kısmına ve deneme kısmına bir sonraki kısımda geçelim.